Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erencan ve Efecan yelek kapma oyunu oynayacaklar. Yani yelek değil de biz atlet atlet olarak başlıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Nasıl bu oyun Erencan? Bir anlatsana arkadaşlarına.
Arkadaşlar bakın. Bir, bak önce açılıyorsunuz böyle. Sonra böyle buradan böyle kapmaya çalışıyorsunuz. Yani böyle kapmaya çalışıyorsunuz.
Evet, kaptıktan sonra tekrar yerine koyuyoruz, değil mi?
Yani arkadaşımıza veriyoruz.
Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Bu tarafa gel, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Efecan buraya gel, buraya gel. Bir, iki, üç. Başlayın bakalım. <laughs> Eren şu an abilik inisiyatifini kullandı. Kardeşine yardımcı oluyor. Çünkü Efecan çok mızmız. Şimdi ver onu abiye. Tekrar abiye ver.
Bu benim.
Evet.
Ben taşıyorum.
Tak bakalım nasıl takacaksın.
Bekle.
Bekliyor, bekliyor. <laughs> Oldu mu?
Oldu.
Erencan da taktı. üç, iki, bir, başla. <laughs> Aferin size. Haydi Eren, haydi Efe, haydi. Evet. Kim kazandı şimdi? Eren.
Bir bir.
Evet, bir bir oldular. Tekrar Efecan, tekrar koy bakalım kim kazanacak yarışmayı. Yarışma sonucunda size sürprizim var. Tamam mı?
Tamam.
Evet, sürprizim var. üç, iki, bir, başla. <laughs> Ya ama niye öyle yaptınız?
Tamam. Sonra
Tekrar. Ama daha bitmedi yarışma. Ben yarışma bittiği zaman söyleyeceğim sürprizi, tamam mı?
Haber.
üç, beş, beş.
Hadi kaç taneydi? Beş tane. Hadi Efe.
Efe şu an iki, Erencan bir.
Lütfen koyayım.
<laughs>
Verdim. Verdim.
Evet, iki iki oldu. Şimdi sürpriz değil, daha var. üç tane oyun kaldı. Kim kazanacak? Ama ağlarsan ben sana sürpriz vermem ki. Kazansan bile sana sürpriz vermem. Hadi bakalım, başlıyoruz tekrar. üç, iki, yoruldun mu? Arkadaşlar Efecan yorulmuş ve oynamayacağım diyor. Oysa daha yeni oynamaya başlamıştık. <laughs> O zaman ne diyorum Efecan? Söyleyeyim mi? Hayır, yarışmanın kazananı Erencan oluyor çünkü Efecan pes etti. Yenilgiyi kabul etti. Sürprizi vereceğim ama sen yenildin, tamam mı? Söyle bakayım, tamam yenildin mi Efecan?
Evet.
Evet, Efecan yenildi. Kazanan Erencan. Kocaman bir alkış Erencan'a. Erencan kazandı. Alkış Eren'e. Sürpriz Erencan'a. Çünkü Erencan kazandı. Kazanana sürprizimiz var. <laughs> Şaka yaptım, şaka. İkinize birden vereceğim, tamam mı? <laughs> Hadi şimdi bir sarılın bakayım abi kardeş birbirinize. Önce bir sarılın birbirinize.
Hayır, abi de bıcı bıcı yaptı dün. Sen de bıcı bıcı yaptın. Hadi bakalım. Üçe kadar sayıyorum. Sarılmanızı istiyorum. Bir, iki ve abi sarılıyor sana abi. Efecan sana ne oluyor ya? Sarıl bakayım abiye şimdi. Bir, iki. Kalk abisi. Vurma abi. <laughs> Efecan krize girdi arkadaşlar. Ya Efe sarılın.
Anne sevdim.
Evet. <laughs>
Anne sevdim, sevdim.
Sevdin mi? O zaman ne diyoruz Erencan?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsunuz, izliyorsunuz kanalıma abone olun. Aa bak herkes abone olmuş, şuradaki birisi abone olmamış arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Ana.